Belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, partimin emektarları, ablalarım, abilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. 39. kongremizi yapıyoruz. İlimizin plakası. Hüzünlüyüz, üzüntülüyüz. Belediye başkanlarımız içeride. 16 tane belediye başkanımız içeride. 350 tane bürokratımız tutuklu. Belki iktidara gelsek bu bürokratlarımız devletin yönetim kademesinde yer alacaklar. Unutuldular, ziyaretçileri bile yok. Şimdi 2 yıl önce de bir kongre yaşadık. 2 yıl önce de o kongrede konuştum. Belki biraz yanlış anlaşıldı. Yaklaşan tehlikelerden bahsettim. İl başkanlığının koordinasyon makamı olduğunu söyledim. İl başkanlarıyla örgütün, belediye başkanlarının birlikte olması gerektiğini söyledim. Kaybedilen yerler kolay alınılmıyor. Ben vizeyi MHP'den aldım 3 dönem sonra. Sayın Vekilim. Şimdi konuşmayacaktım ben kongrede. Ünal Başkanım konuştu, Bilal Başkanım konuştu. Güzel şeyler söylediler. Teşekkür ediyorum kendilerine. Burada Kırklareli ile birlikte merkez ilçe dediğimiz Kırklareli ile birlikte 8 ilçeyiz. 2 tane ilçe belediye başkanımız Cumhuriyet Halk Partili, biri ben. Ve ben bu kongredeyim tekrar. Öbür belediye başkanı arkadaşımız yok. Kimsenin hakkında da konuşmak istemem. Konuşmam yanlış anlaşılmasın. Partimin hizmetindeyim. 8 tane belde belediye başkanımız var. 8 tane. Benim olan neyim varsa, belediyemden neyi varsa hepsinin hizmetinde sorabilirsiniz. Erebildiğim kadar, yetişebildiğim kadar yetişmeye çalışıyorum. Çünkü neden? Belediye başkanları bu partinin temel direği, düşmanı değil. Bakın, bakın 251 kişiydik biz geçen dönem. 11 Büyükşehir Belediyesi'ydik. Arkadaşlarımız o kadar güzel çalıştı ki ben de çalıştım. Bütün arkadaşlarımız çalıştı. Sayımız 430'lara ulaştı. Ve partinin iktidara gelmesinin temel taşıdır belediye başkanları. İl başkanının düşmanı değildir. İl yönetiminin düşmanı değildir. Burası Baba Hoca. Başkanım da söyledi, Bilal Başkanım. Baba Hoca'nla konuşacağız dedi. Şimdi belediye başkanı vardır, partisini taşır.
Belediye başkanı vardır, partisi belediye başkanı taşıyamaz. Onun için bizler bölgelerimize, beldelerimize, kentlerimize belediye başkanı olarak hizmet etmek zorundayız. Başarılı olmak zorundayız. Başarılı olursak iktidara geliriz. Bizlerin de görevi çok zor. Çalışmak zorundayız. Kırklareli'nde üzüntülüyüz, Kırklareli'nde ciğerimiz yanıyor. Ben daha Kırklareli Belediyesi'nin önünden geçmedim. Migros'un oradan gidiyorum, arkadan dönüyorum. Şoförüm burada, sorabilirsiniz. Babaeski'ye ilçe başkanımızın rahatsızlığı sebebiyle gittim. Kongresinde gelmedi kongreye, gittim ziyaret ettim. Ben de Babaeski'ye bir kere gittim seçimi kaybettikten sonra. O kadar ciğerimiz yanıyor arkadaşlar. Babaeski ya. Şimdi ne olursa olsun koordinasyon olmazsa karışıklıklar olur. Birliktelik olmazsa yanlış işler meydana gelir. Bakın vücutta sağlıkçılar bilir, vücutta bir kural vardır. Bir yara açıldığı zaman elimizde kolumuzda bütün hücreler bir araya gelir. O yarayı kapatmak isterler. Çünkü yara büyürse hepsinin öleceğini bilirler. Bizler beraberlik, birlik içerisinde olmak zorundayız. Devam etmek zorundayız. Hükümet neyle uğraşıyor? Milletvekilleriyle mi uğraşıyor? İl başkanlarıyla mı uğraşıyor? Küçüğünden büyüğüne belediye başkanlarıyla uğraşıyor. Hizmet ettirmemek için ne gerekiyorsa yapıyor. Arkadaşlar beraber olmak zorundayız. Beraber olmazsak yok oluruz. Ya Kırklareli'nde eskiden Kırıkkale ile karıştırırlardı, Rize ile karıştırırlardı. Şimdi Kırıkkale Belediye Başkanımıza adamı belki ikna edemiyor kendini. Kırklareli zannediyorlar. Adıyaman'da seçim almışız, Kırıkkale'de seçim almışız, Ege'de silmiş süpürmüşüz. Ama Kırklareli'ne baktığımız zaman bu bizim ciğerimizi yakıyor değerli arkadaşlar. Bizler beraber olursak bu sorunları aşarız. Beraber olursak yapılacak en yakındaki seçimde başarıyı yakalarız. Bunun için hepimizin şapkamızı önümüze koyup düşünmesi lazım. Ben konuşmayacaktım. Tek burada da ilçe belediye başkanı olmak için konuşmak zorunda hissettim kendimi. Ben partimi de seviyorum, sizleri de seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun.